Tibet metinleri, Kailaş Dağı'nın gizli yeraltı zindanlarında muhafaza edilen altın levhalardan bahsediyor. Lemuryalıların mirası olan bu altın levhaların üzerinde özel büyüler ve mantralar yazılıdır. Titreşimler yoluyla yapılan bu büyüler, kişiyi henüz bilinmeyen enerji katmanına taşıyabilir. Aynı zamanda bu enerjiyi kontrol edilebilir hale getirebilir. Büyülerin gücüyle sadece düşünce enerjisiyle çalışan eski makineleri havaya kaldırmakla kalmazsınız, aynı zamanda insanların düşüncelerini kontrol edip onları size tabi kılabilirsiniz. Bu sebeple büyülerin sırrını saklamak kutsal bir görevdir. Çünkü modern insanlar bu enerjiyi kullanmaya hazır değiller. Çünkü büyük saf ruh kavramının filizleri modern insanın bilincinde yavaş yavaş yeşermeye başlıyor. Kailaş Dağı ve çevresindeki tüm dağlar, tanrıların şehri olarak adlandırılan bir piramit kompleksidir. Kailaş Piramit Kompleksi çok eskidir, ancak dikkatli bir incelemeyle piramitlerin belirgin ana hatları hala görülebilir. Bilim insanları, dağların ana hatlarını belirlemek için bilgisayara piramitlerin ve dağların görüntülerini aktardılar. Elde edilen verilere göre bölgede ana anıtı Kailaş Dağı olan yüzden fazla piramit keşfedildi. Çoğunlukla basamaklı yapıya sahip olan bu piramitler, onları çevreleyen doğal dağlardan kolayca ayırt edilebilir. Tanrılar şehrinin en gizemli anıtlarından biri de zamanın akışını etkileyen Kailaş'ın taş aynalarıdır. Aynalar inanılmaz bir şekilde insan bedeninin biyolojik saatini etkileyerek hızlandırma potansiyeline sahiptir. Saçların ve tırnakların uzama şekline bakıldığında burada geçirilen on iki saat iki tam haftaya denk gelir gibi görünmektedir.